Önceliğim bir şurayı lootlayıp seni öldürüp çıkmak olsun bari ya. Şunu bir alalım. Koy şunu şuraya. Koy. Heh. Tekrar geliriz, belli mi olur? Şimdi at. Abi çok hastayım ya. Şunları bir dolduralım. Net lazım olacak bize. Hop, on beş mermi arttı. Koy. Şimdi susadık yine. İla-, ilacı şu beş litrelik damacanaya döküp de yes, içsem ki. Hmm. Şunu bir halledelim. Bu bıçak da pek etkili değilmiş gibi ama idare eder yani. Hiç yoktan iyidir. Benim daha düz gidip buradan sola girmem gerekiyor.